Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Byron çıkana kadar zehir içeceğim. Neden mi? Byron'un şu atışlarına bakarsanız zehir atıyormuş gibi yani. Gördüğünüz gibi Crow gibi. Crow da zaten zehirli bir karakter. Ve Byron'un elinde yılan asası var. Yılan da zehirli demek. Evet, ben de bugün Byron çıkana kadar bu zehiri içeceğim arkadaşlar. Bu zehir Afrika'nın en zehirli yılanlarından alınmıştır. Evet, bunu içeceğim yani. Ve burada bir sürü kutum var, on iki tane. Bunları açacağım. Hadi bakalım, bunları açacağım ve Byron'un çıkması lazım. Yoksa bu zehiri içeceğim arkadaşlar. Ve zehri de içmemem lazım. Ve asla zehir içmeyin. Ve abone olup like atın. Abone olup like atmazsanız abone olun. Evet, başladım kutuları açmaya. Zihrimden de şunu açacağım. Çıkmadı. Byron'un çıkması. Tadı çok kötü lan. Leş gibi lan tadı. Arkadaşlar bunu internetten bin, on bin dolara getirttim. Yani çok pahalı. Sakın internetten zehir getirtmeyin. Çok kötü. Hani bir kutudan çıkar inşallah, çıkmadı. Mega kutuyu açacağım. Lan beş beş yazdı, bir şey çıkmadı. Lan ölüyorum lan. Lan ölüyorum. Lan inanılmaz zehirli. Lan tadı iğrenç lan. Bir kutudan inşallah çıkar. Çıkmadı. En son kutuda.
Arkadaşlar ölüyorum. Çok kötü. Ölüyorum. Savaş kutusu. Çıkmıyor bir türlü. Buradaki ücretsiz kutu. İnşallah çıkar, çıkmadı. Burada kutu var mı? Var şimdi. İçiyorum arkadaşlar. Abone ol, abone ol, like at.